Kelebekler Vadisi'ne açılan ölümsüz manzarasıyla Sarpdere Kanyonu.
Fatma Hanım, Fatma Hanım atraksiyonlu bir şekilde iniş yapıyor sayın seyirciler.
Ticari bekleme yapma.
Kıymet Hanım dans ediyor güzel adeta.
Yetmez! Yetmez! I am in your ring. Zıpla. Ayağını duvara vur, geriye at kendini. Aksiyon hiç bitmiyor bu kanyonda. Keyifli bir kanyon. İzleyelim görelim bakalım. Neler yaşamışız bu hafta. <laughs>
Gel ben. Yavaş yavaş. Ya bunları Kadir ne alalım?
Arkayı görmedim.
Ya alışmıyoruz arkadaşlar. Emniyeti aldığın an bırak. Senin aslında.
Maalesef. Abla çekiyor mu?
Çekmiyor, başka şeylerle uğraşıyor.
Hayır, ben açmaya çalışıyorum telefonu.
Devam et, devam et. Bekleme yap. Ticari bekleme yapma. Kıymet Hanım ne haber?
Tamam, oraya bir 4-5 kanyonu birleştirelim, oraya geldiğimizde hepsine gideriz hafta sonu.
Bana doğru, bana doğru gel. Oradan değil, bana doğru at. Bana doğru gel. Yukarıdaki elini bırak. Çarpacak şimdi.
Üstteki elini bırak.
Bırakacağım da.
Duvara, duvara, duvara koy elini. Heh, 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 heh.
Sahil belde.
Heh, sal, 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 sal. Popodaki ipi sal.
Negatife geldiğimde söyle.
Hangisi?
Bu şey.
Bu kekik. Şey, bu defne. Bu defne.
Şu üstünde bak.
Sen meyve dediğin hangisi?
Nursen Hanım.
Ha, onu da
Efendim?
Tamam. Yok, sıkıntı yok.
Ticari bekleme yapma.
Nursel köşeden.
Arkada kim var? Umut var, Yılmaz abi var.
Yılmaz bekliyor. Kim indirirse.
Evet Çiğdem. Ayakkabıyla mı geldin? Ayakkabıyla mı geldin? Yeni eleman.
Ahmet ben de poz veriyorum.
Bravo. Seni çekmiyorum.
Köşeden tutun, köşeden tutun. Ayağınızı verin bana. Ayağınızı verin. Omzuma el atın. Omzuma tutun. Oo. Yok bu kadar. Bakalım.
Lan acaba mı yapacağım?
Çok kolay ya. Çok kolay. Önce sol bacak.
Devam, devam, devam. Zaten aşağı.
Gir abi.
Ahmet çanta sen.
Gir abi.
Ahmet çanta sen. Evet Ahmet.
Orada.
Kimse görmeden ne ya? Sedat bak şöyle poz ver.
Şöyle bir poz vardı ha.
Evet.
Kanyon Bursa, Kelebekler Vadisi'nde.
Ama video değil, fotoğraf.
Evet. Uçurur.
Kelebeklerin bundan haberi var mı?
Çok kıymetli dedik ya.
Ticari bekleme yapma.
Sen busun ya. İşte bu ya.
Kıymet.
İşte bu ya. Kanyon kanyon olalı böyle şey görmedi ya. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim. O kadar konsantre ki. Hadi sen ticari hadi.
Emniyetçi nokta kadar görünüyor aşağıda. Baksana.
Hopla hopla.
Hı, ne olmuş? Gel bakayım.
Kıymet abla öne geç.
Amanın. Oy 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 oy. Ne zor, zor şartlarda geçiyorlar kanyonları.
Ahmet dur beni de çeksene oradan.
Ah ah.
Kanyon süründürüyor adamı.
Geliyorum. Haydi.
Baksana bir fotoğrafını alın ya. Nereden çıktı?
Ha, tamam sürün o zaman.
Komando komando. Sarışın esmeri fark etmez.
Ha çekiyor musun?
Komandolar affetmez.
Kim var şimdi? Ahmet var mı kimse başka? Tamam. 2, 4, 7, 10, 11. Abi görüşürüz. Kayadan sonrası neresi hocam?
Sen
Büyük kaya var ya.
Bir saniye ben şuradan.
Ona dikkat edersiniz. Abi o ipe giren, abicim onu da alacaksın o anda şimdi.
Tamam. Ama boşta değil daha.
Tamam. He?
Boşta değil.
Baksana bu ip ortadan git abi sen. Devamlı oradan git. Ha.
Abla böyle gidiyorum, bırak beni.
Hop. Alabilirsin artık şeyi. Baksana. Şurada kertik var bak, elini koyma.
Tamam biliyorum biliyorum. O bırakmadı hocam.
Şu. Bu taraftan, bu taraftan, bu taraftan.
Soldan gel, soldan.
Abi öbür duvara git diyorum ben sana.
Gördüm seni Murat.
Gördün değil mi?
Gördüm.
Aynen oradan sonra negatif zaten. Sağlı sollu duvara çarpabilirsiniz. Dikkat edin inerken.
Görüyorum da biraz. Aa, ne kadar bitmiş.
Evet. Günaydın.
Çiğdem. Çiğdem.
Lan yeter lan bu dünyanın şeyi. Yavaş yavaş sal bakalım ne oluyor bir görelim. Tamam, bravo. Bravo. Daha yavaş, daha yavaş, daha yavaş. Daha yavaş. Daha yavaş. Şöyle fantezi, tamam, hızlanabiliriz. Aha, hızlanabiliriz.
Tabii ki geliyor. Şuraya doğru bakıyor.
I am in your ring.
Hadi Ahmet, bırak atraksiyonları.
Harika ama.
Bırak bakayım elleri, elleri bırak. Bırak elini.
Tamam bırakacağım. Bir saniye.
Elini bırak.
Rahat bırak, bırakacağım.
Elini bırak sen, bırak bırak. İki elini de bırak. Öbür elini de bırak.
Hayır tutamam.
Öbür elini bıraksana. Ya ha, ver pozunu. Tamam, devam.
Tamam geliyorum.
Gel.
Teşekkürler yaylı güzeli.
Erol. Baksana.
Evet, kayaya doğru çeviren oraya bak. Evet. Aferin kız, harikasın. Gördün mü arkadaşlar, işte bu. Olay bu. Bravo, bravo.
Şenol Başkan, ben bir varsa olur mu?
Dur dur, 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 dur.
Dur ya.
Şimdi videoda alacağız.
Dur ya.
Abi o düğünü kim?
Evet, bekle, bekle, bekle. Fatma Hanım, Fatma Hanım atraksiyonlu bir şekilde iniş yapıyor sayın seyirciler. Yaklaşık 70 metrelik bir iniş.
Ya bak nereye bırakacağım?
Evet, Fatma Hanım burada. Fatma Hanım.
Tamam.
Fatma Hanım.
Evet.
El salla, el salla.
Kanyonda da salıncağa binmedik demeyiz.
Kayan Bursa çığır. Devam edelim.
Gidiyoruz.
Evet, 70 metre aşağı doğru devam.
Hadi gidiyoruz.
Hadi yürü.
Bak nasıl tutuyor havada. Havada kalıyor bak. Bak. Bak.
Hadi çek Allah.
Allah. Diriliçe buradasın.
Yok. Selamete gibi.
Evet. Diriliçe 70'lik kayadan iniyor sayın seyirciler. Şu atraksiyona bak ya. Şu atraksiyona bak sayın seyirciler. Öyle böyle değil. Kıymet Hanım dans ediyor ipin üzerinde adeta.
İmdat üyemizde var mı?
Yetmez. Yetmez.
Ahmet seni saklıyor.
Evet sayın seyirciler. Sayın Başkan Beyefendi. Hadi Triliçe. Daha yarı yol.
Bazen oluyor böyle.
Domuz yavrusu.
Şuraya gelsen sağına doğru. Ondan sonra adımını oraya at. Heh, biraz daha gel sağına. Tamam şimdi adımını at karşıya. Bir elini bırak. Şuradan kayadan.
Güle güle. Sağ olun.
Kim çekiyor ya?
Yılmaz Hoca indikten sonra ben seni atsam olur mu?
At.
İbo! İbo'ya hediyem. Abi çek, İbo'ya hediyem. İbo!
İbo bu sana girsin diyor.
Lütfen. Bak yapar. Aşağıdaki İbo'nun. Ben şimdi cebime koyarım. Lütfen.
Bu çantayı kim unuttu?
Sedat getir onu Sedat. Atlasın Sedat, getir onu sen. Şey, herkes sorulur.
Atla oradan, atla, atla. Atla, bravo.
Üstteki elini bırak. Üstteki elini bırak. Öyle gel. Herkes değil, herkes değil, herkes değil. Tamam gel öyle abla, gel. Gel öyle, gel öyle. Bas ayaklarını. Tamam, bravo.
Hazır ol. Çek. Sen sal, sen sal. Çek. Şunu yapacaksın. Evet. Evet. Olur olur, çekse olur. Zıpla zıpla. Ayağını duvara vur, zıpla. Zıpla. Ayağını duvara vur, geriye at kendini.
Adam altına yapar.
Ben içine kattım biliyor musun? Ama istediği
Özge sal, sal Özge sal.
Bekle. Abi bir dakika, bir saniye. Neyse tamam. Çektim, video çek. Sen onu ayarlarsın.
Tamam, boş ver.
Cemil, orada bu tarafa gel. Gel biraz daha, gel gel gel.
O biraz tecrübe. Gerçi orada güçlendirmiş ama çok
Yaşayabilmem ey sevgili canım, bu derdime inan. Yansın kalbimi yanım, ey kaşları keman, bu derdime inan.
Hadi.
Haydi, haydi! Bekleme yapma bizleri.
Sol ayağını karşı. Devam ediyorsun. Ha, süper. Hemen dön kendini bu tarafa. Ver kendini bu tarafa, hemen at sen. At sol ayağını şimdi.
Haydi kıymet, haydi kıymet, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Abla her şey çok güzel.
Bacaklarını kullanarak bacağı.
Geyik. Gözlük. Yok canım, kim gömsün buraya?
Çok eski tarihlerde.
Çok eski tarihlerde buralarda su varmış. Bu kanyonu oymuş.
Son gelmiş aman, anlamış vaziyet yaman. Arkasından çıkmış duman. Benim
Artık bunların toplanma zamanları
Haziran. Kekiğin zamanı Haziran. Aktif maddeleri o zaman.
Şimdi buradan değil de şuradan gelseniz daha iyi bence.
Sesime gel, sesime. Benim olduğum yere gelin. Benim olduğum yere gel.
Kardeşim senin olduğun yere gelmek için şuradan atlamamız lazım.
İn aşağı, in aşağı, benim arkamdan geçeceksin.